şu boğaz harbi nedir? Var mı dünyada işi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca teahşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşette bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşına da. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, Lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta ona da zuldür bu rezil istila. Ah o yirmi casır yok mu? O mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bizi afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe hakikat yüzsüz. Sonra Merun'daki tahribe müvekkel esbabı. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü haram öteden sahikalar parçalıyor rafakı, Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölüp püskürmede yer o ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara vadilere, sağnak sağnak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylamı tufanlar alevden serler. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, Sürü halinde gezerken sayısız tahyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, Alınır kal göğsündeki kat kat iman, Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına raham, çünkü tesisi ilahi o metin istikam. Sarılır, indirilir mevkiyi müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez iyi beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhatti. O benim suni bediğim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.'' Şu Heda Gövdesi Bir Baksana Dağlar Taşlar O Rükû Olmasa Dünyada Eğilmez Başlar Yaralanmış Temiz anından Uzanmış Yatıyor Bir Hilal Uğruna Ya Ne Güneşler Batıyor Ey Bu Topraklar için Toprağa Düşmüş Asker Gökten Ecda Dinerek Öpse opak anlı Değer Ne Büyüksün Ki Kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dargenleyecek makberi kimler kassın Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cüme ercettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istia. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridanam ile, kanıyan lahtini çeksem bütün eca Mor bulutlarını açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem. Gündüzün fecr ile avizeni levriz etsem. Tüllenen maribi akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak saletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç Arslan gibi icraline ettin hayran. Senki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşıcaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit. İsteme benden makber. Sana ağuşunu açmış, açmış, duruyor peygamber, duruyor peygamber.